Günlerdir çektiğimi bir ben bilirim. Hasta olduğunu duyunca delirdim sanki.
İyi sayılırım. Ateşli bir hastalık değildi zaten.
Anlıyorum. Ben de senin gibiyim, ayakta zor duruyorum.
Otomobille ufak bir seyahat yap. İstersen telefona çağırayım Oya'yı.
Gene başlama. Anla beni. Çok yalnızım, uykum yok, rüyalarım yok, bitkinim, kötüyüm.
Onu biliyorum.
Yalvarırım affet beni. Seni kırdım biliyorum. Görmek istiyorum, hem de bugün, hemen.
Gelemem. Hem gelsem niye yarar? Bu oyunu oynayamadık. Perde kapandı. Tekrarın ne faydası var?
Oyun değil, baş tarafı bitti. Devam edeceğiz, geleceksin. Seni çok istediğim bir yerde bekleyeceğim. Birbirimize söz vermiştik, orada çay içecektik.
Kulede mi?
Evet, geldiğinde aşkımız tamamlanacak. Biliyorsun, o kule hiçbir sevdanın yarım kalmasını istemiyor.
Onun için gidemedik.
Gelmezsen eğer, beni affetmediğini anlayacağım ve bir daha asla aramayacağım. Saat tam 4'te bekliyorum.
Hadi sana darıldı diyelim. Peki dükkanımdan niye ayrıldı? Hala akıl erdiremiyorum.
Açıp telefonu sorsaydım.
Yaptım. Salih Efendi çıktı telefona. Gelmiyor. Başka işte çalışıyormuş.
Anlaşıldı, muhit değiştiriyor. Kendisini rahatsız ederim sanıyor.
Senin yaptığın iş mi evlat? Herkesten kaçıp buraya saklandın. Şu balıkçı arkadaşına bile haber vermiyorsun. Dünyada da bir bana yer açtın. Sabah akşam bu odada yaşanır mı?
Kimseyi istemiyorum. Çalışacağım, çalışacağım. Meşhur oluncaya kadar bu odada tek başıma yaşayacağım. Beni yanlış tanıyanlara satın alınamayacağımı ispat edeceğim.
Ne zaman konser vereceksiniz üstad? Halk sizi görmek istiyor.
Hiçbir zaman. Duygularımı bestelerimle anlatabiliyorum. Şöhretimden ve kazancımdan memnunum. Konserler ve gazino hayatı idealimin dışındaki işlerdir.
Teşekkür ederim, Allah'a ısmarladık.
Orhan Bey'i gördüm. Konser için seni istiyor. Ne kadar isterse veririm dedi. Kaçırma bu parayı. Kabul et şu işi.
Kararımı biliyorsun, ısrar etme.
Yağmur yağarken kabını doldur be koçum.
Ölsem konser vermem Ali. Lafı bırak da çıkalım, Behzat bekliyor.
Hoş geldin evlat.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk baba.
Buyurun birer kahve içelim.
Sağ ol. Sağ ol baba. İşlerimiz var, başka zaman içeriz.
Ya,
Gitardan bu yana bana unutamayacağım iyilikleriniz oldu. Buna karşılık ben de son bestemi veriyorum. Bütün haklarıyla sizindir.
bugün üzülüyorum, seviniyorum, hepsi bir arada.
Hayrola baba, bir şey mi oldu?
Kaç gündür içim içimi yiyor. Salih Efendi söyleme diye yemin verdirdi ama dayanamayacağım. Nalan kule dibinde bir otomobil kazasına uğramış. Bacakları tutmuyormuş. 1,5 senedir yatıyormuş. Doktorlar ancak bir mucizeyle yürüyebilir demişler.
Kule dibinde mi dedin? 1,5 sene önce mi?
Sen bekle burada.
Kenan, ne işin var burada?
Sana geldim sevgilim.
Lütfen geldiğin yoldan geri dön.
Artık çocuk olma, hasret bitti.
Git diyorum. Seni kırmak istemem ama mecbur etme.
1,5 yıl aynı ıstırabı çektik, yetmedi mi? Bırak, her şey içimizde düşündüğümüz gibi olsun.
Yalnız kalmak istiyorum. Çık dışarı.
Bu oyun burada bitsin. Artık ağlamayacağız. Duymuyor musun beni Nalan? Bu kötü oyun bitti.
Bırak beni. Senden nefret ediyorum. Seni hiçbir zaman sevmedim. Gönül avuttum o kadar.
Sana inanmıyorum, yalan söylüyorsun.
Yalan da, sahi de ne fark eder? Artık benim için her şey bitti. Senin paran, şöhretin var. Ben bir bahçıvanın kötürüm kızıyım. Bacaklarım tutmuyor. Doktorlar yürümem için bir mucize lazım dediler.
Seni seviyorum. Bırak bu mucize aşkımız olsun. Aşkımız bizi kurtaracak. Buna inanıyorum.
Sakat bir kızı mı seveceksin?
Evet.
Benimle mi evleneceksin?
Evet, sensiz yaşamak çok acı.
Bana sevmeyi, sevilmeyi sen öğretmiştin. Yalvarırım beni bir daha bırakma.
Kendimi bunun için asla affetmeyeceğim.
Ben seni affettim.
Yürüyeceksin. Yemin ederim ki yürüyeceksin. Çocuğumuz senden önce yürürse utancımdan ölürüm Nalan.